Şimdi neredeymiş annen? Bir şey söyledi mi komşusu?
Bilmiyorum dedi kadın. Babam Bodrum'dan Kosa birinin yanında gelmiş. Adam yaralıymış, neredeyse ölmek üzereymiş. Annem bakmış kaçağa, o saklamış.
Kimmiş annen? Öğrenebildin mi?
Çok yaklaştım çok. Ama sanki babam daha yakın. Maya dedi kadın. Annemin adı Maya'ymış. O kaçak kimse, o kaçağın yanında olan kişi benim babammış.
Bodrum Masalı yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.